Merhabalar, bugün size Tepe'den bahsedeceğim. Biraz öveceğim Tepe kitabını. Fırat Yaşa'nın yazdığı, çizdiği, bir dört sene kadar önce Kara Karga Yayınları tarafından ilk baskısını yapmış olan, birkaç sene baskısı yok bir şekilde gezip sadece hani övebildiğimiz ulan ne güzel kitaptı, keşke olsa satsak ya da keşke olsa da okutabilsek gibi bir şekilde değerlendirebildiğimiz ama bu sene içinde de Baobab Yayınları tarafından tekrardan basılan muhteşem kitap Tepe. Kitabın şöyle güzellikleri var. Ee, birincisi kağıdı çok güzel. Ben hani bunu bu şekilde övmek istemiyorum bu kitabı ama yani ilk baskısında da böyleydi, bu baskısında da böyle çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Kitabın sayfalarının hoş bir böyle toprak rengi, sarımsı, kahverengimsi bir tonu var. Yani o da o işte eski çağlarda geçiyordu. Bakınız bizim özümüz toprak gibi bir hissiyatı, o ilkelliği çok güzel veriyor açıkçası. Hani bir şey vermeden sıfırdan ve sürekli olarak bunu size veriyor. Ee, ne anlatıyor kitap? İşte insanların doğadan ayrılıp işte kendilerini farklı bir yere koyuşlarını o tam o ara dönemi anlatıyor yani. Doğanın bir parçasıyızdan ulan biz ayrı bir şeyize geçişi anlatıyor. Ve bunu yaparken de işte e, hayvanlardan, topraktan kopup işte gökyüzüne, gök tanrıya dönüş şeklinde anlatıyor. Bir insan var Rat diye. Annesinden hayvanlarla konuşmayı öğrenmiş. Bir iyi kötü konuşmayı öğrenmiş ve yani hayvan dostları olan bir Rat. Ve de e, işte gök tanrı e, seven insanlar diyeyim tarafından e, annesinden ayrılmış bir ceylan olması lazım. Bir ceylanın dostluğunu anlatıyor. Daha doğrusu hani bu Rat ve Mur'un dostluğu üzerinden işte insanların doğadan ayrılıp da işte gök tanrıya, tanrıya dönüşlerinin ve bunun açıkçası biraz da hatalarını, kötü yönlerini gösteriyor. Böyle. <laughs> Hafiften şey bir kitap. Ben, benim algım öyle oldu. Hafiften dediğim gibi hani Allahsız bir kitap. Ben çok severim böyle şeyleri. Hani olduğumuz yerde iyiydik, buna ihtiyacımız var mıydı? Niye daha fazlasını istiyoruzu anlatmak için güzel bir alet Tanrı'yı, gök Tanrı'yı bu şekilde kullanmak. Kitap da bunu çok iyi yapıyor. İşte hani insanların hayvanlara, işte doğaya, birbirlerine o zulüm çektirişlerinin tek sebebinin işte o doğadan ayrılıp gökyüzüne bakışları olmasını anlatıyor. İçlerindeki o boşluğu, kendi yarattıkları daha doğrusu boşluğu dolduramayıp, okey ben olduğum yerde iyiyim, bu, bu çok iyi demeyip hep daha fazlasını isteyip ve haliyle hiçbir şekilde tatmin olmayıp hiçbir şekilde daha iyi gidemeyişlerini anlatıyor kitap. Ve bunu dediğim gibi çok basit olmayan bir şekilde çok eski, çok ilkel bir hikaye üstünden yapıyor. Muazzam bir kitap. Ee, çizimleri çok basit.
Bunu şeyle de destekliyor. Hani yazımı da çok basit şey olarak, hani anlatı olarak değil de hani kullandıkları kelimelerde hani o işte konuşuyorum değil de konuşuyorum gibi yazmaları. Hani o bütün o kitap verebileceği her şeyle sizi o ortama sokmaya çalışıyor. O kafa yapısına, o eskiliğe, o ilkelliğe sokmaya çalışıyor ve bunu başarılıyor da. Ve hani bir iki yerde nasıl bunu gösteririm bilmiyorum ama hani kitabın internette açıkçası görsellerini bulabilir miyim herhangi bir örnek koymak için bilmiyorum ama ee, bir iki çok önemli olmayan sahnesinde diyeyim. Mesela atıyorum işte bizim bu Mur isimli ceylanımızı insanların kovaladığı birkaç sayfa var. Orada işte Mur'u normal insanları da işte mağara çizimi gibi gör, gösteriyor. Birçok yerde böyle ufak anlatıları var. İşte ufak atıyorum Parslar insanlara saldırıyor. Onu gösterirken hani o Pars tehlikesini gösterirken işte sadece o ormanlık alana hafif silik bir şekilde o Pars'ın kafasını çizmiş falan gibi hakikaten çok iyi detayları var. Okuması haliyle, yani okuması değil de o içine girmesi, anlattığı şeyi algılaması çok kolay bir hale getiriyor kitap. Ki bu hani kolay deyince hani kötü bir şeymiş gibi geliyor. Bu aslında çok zor ve çok kaliteli bir hareket. Grafik anlatı olarak. Çok başarılı kitap. Dediğim gibi hani özellikle de hafiften Allahsız şeylere varsanız, yoksanız da kesinlikle okuyun ama varsanız aradığınız kitap bu. Bir daha baskısı bitmeden kaçırmayın. Fırat Yaşa'dan Tepe.